Al bakalım. Hadi iç. Tek yudumla. Önce bitiren kazanır. Hı?
Öyle mi?
Hadi 1, 2, 3. Ah, tamam kalk.
Sanskar, nereye gidiyoruz?
Benimle gel. Göreceksin. Önce geliyorsun benimle. Hadi.
Sanskar, ne oldu?
Dün akşam her şey yolunda gitti. Ama bir şey beni çok üzdü.
Sanskar, kendini kötü hissetmene hiç gerek yok. Bana bundan daha güzel bir yüzük veremezdin. Biliyor musun? Bunu takarak bir şey kanıtladın. Aramızdaki bağın saf ve çok güçlü olduğunu. Büyük bir fırtına bile çıksa kimse bizi asla ayıramaz.
Biliyor musun? İşte tam şu an bizim için en güzel zaman bence. Umarım bu his asla geçmez. Gel benimle.
Özel bir şey mi?
Hayır. Özel değil.
Ne yapıyorsun sen?
Sana gidip aynı yüzükten yaptırdım.
İkinci defa nişanlanmış olduk prenses. Çarpı sonsuz. Yani ebediyen. Artık kimse bizi ayıramaz Swara. Seni seviyorum Swara. Seni çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum Sanskar.
Swara! Swara!
Sanskar. Şuna bak.
Kimin bu frisbee?
Sanskar. Çok keskin. Alma.
Kim attı ki bunu?
Çocuklardır. Belki biri yanlışlıkla atmıştır.
Hayır Swara. Onlar futbol oynuyor. Başka biri attı. Eline bakayım bir. Swara. Şuradaki kadını gördün mü?
Sanskar, ben kimseyi görmedim. Orada kimse yok.
Ama demin oradaydı.
Boş ver. Hadi gidelim buradan. Zaten her şey berbat olduğunu kim söyledi?
Berbat oldu.
Ben bugün yine nişanlandım. Ve nişanımızı sandviç yiyerek kutlamamız gerekiyor. Hı? <laughs> Biz pikniğe geldik ve piknik yapacağız. Otur hadi. Karnım çok aç. Bir saniye.
Pekala, 1, 2.
Evet.
Sanskar, bunu kimseye söylemeyelim. Tamam mı?
Sen bundan daha büyük darbeler aldın Swara.
Prensim, bu olanları hemen unut. Al. Bütün sandviçini de bitir.
Bütün bu olanlar ablamın ruhu huzur bulamadığı için eminim. Anneme de söylemiştim. Eğer her şey sorunsuz yapılırsa bir şey söylemem demiştim ama baksanıza.
Swara, gelininde kan varken nasıl nişan yapacaksın?
Sanskar, senin gördüğün o kadın, o Urvashi teyze miydi?
Teyze mi? Swara, neden teyzenin burada olduğunu düşünüyorsun ki?
Aslında
Swara, Urvashi o sırada elini yıkamaya gitmişti.
büyük uğursuzluk bu.
Otur, otur. Hemen su getirin.
Ben su getiririm.
Ragini su getirmeye gitti. Yani bir noktada ikisi de diğerlerinin yanında değildi.
Yani onlardan mı şüpheleniyorsun?
Sanskar, ben bu şekilde şüphe içinde oturamam. Senden bir şey istemem gerek.
Söyle.
Ne? Yarasayı oraya benim koyduğumu mu düşünüyorsunuz? Ve yüzüğünü de ben mi aldım?
Evet. Çünkü bu eve gelmemi istemiyorsun. Daha önce de bu şekilde yüzüğümü almıştın. Unuttun mu?
Hayır Swara. Ben bir şey yapmadım. Ve bu evde kalıp kalmaman umurumda bile değil. Benim için önemli olan tek şey kocam ve ailem. Sen değilsin. Ayrıca Swara, beni suçlamadan önce kendi yaptıklarına da bir bak. Belki de bu senin yaptıklarının sonucudur. Başkasının aşkını çaldın sen. Bunun cezasını çekiyorsun.
Kes Ragini. Swara hiçbir şey yapmadı. Bütün her şeyi yapan sendin. Eğer unuttuysan ben sana hepsini hatırlatabilirim.
Ben seninle konuşmuyorum Sanskar.
Önemli değil Ragini. Eğer bir şey yapmadıysan tamam. Ama şunu bil. Aylardır herkese sürekli yalan söylediğin için kimse istese de sana inanmayı başaramaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.